Bu dinde namazdan sonra dedik bak en mühim esastır zekat. Bu zekat müessesesi işlettirilmesi lazımdır. Bunun sebebi ez-zekatu kantaratul İslam diyor hadiste. Zekat İslam'ın köprüsüdür. Ne demek köprü? Zenginle fakir arasında, havasla avam arasında, sermaye sahipleriyle emek sahipleri arasında bir hattı muvasaladır. Bir ilişkiyi, dengeyi muhafaza eden bir köprüdür. Yardımlaşma köprüsüdür. Birbiriyle olan bağı bu temin eder. Bu köprü kırıldığında arada uçurum olur. Zenginle fakirin, sermaye sahibiyle emek sahibinin, havasla avamın arasındaki köprü yıkılırsa işte burada cemiyet içinde anarşi çıkar. Bütün dünya tarihindeki kargaşaların sebebi budur. Şu tabakaların, beşerin bu iki tabakasının birbiri arasındaki harbidir. Bir tayfe bir tayfeyi sömürüyor, senden emekler, benden yemekler diyor. Sen çalış ben yiyeyim diyor. Onu kullanıyor. O tarihteki gördüğün kölelik, memlukiyet, esaret bunlar da onun bir türü değil mi? Budur. Faiz de işte onun yoludur. O memlukiyetten, esaretten farkı yok. Aynı şey. Suret değiştirmiş. Aynı şey. Bak bütün kavgaların sebebi üstten aşağıya doğru budur. Zenginden fakire karşı sen çalış ben yiyeyim demek. Ondan sonra kavgalar buradan geliyor. Diğeri de ben tok olduktan sonra başkası acından ölse bana ne? Aa, bu laf mahvetmiş. Cemiyeti mahvediyor. Şefkaten li halkillah dediğimiz bu. Ben tok olan başkası acından ölse umurumda değil. Benden sonra tufan. Tamam. Şu mesele. Kendini yalnızca düşünen cemiyeti düşünemez ki diğerlerini düşünmeyen bu sefer cemiyet hayatı bozulursa bizim hayatımız da bozulmaz mı? İyi düşün. Hepimiz beraber bir gemideyiz. Onun için diyemezsin ben malımı niye başkasına veriyorum. O Allah için veriyorsun ama faydası yine sana dönüyor. Ona bakmak zorundasın. Ne kadar güzel bir sistemdir değil mi İslam sistemi? Şimdi şu iki kelime harpleri temin etmiş. Bütün dünyadaki harplerin ana sebebi budur. Hasettir. Anlaşıldı mı? Bir tayfenin bir tayfeyi sömürmesi için. Köle yaptılar, memluk ettiler. Ondan sonra zaman biraz değişti. O artık ziraat hayatından o ziraat devriminden sonra böyleydi. Sanayi devrimi olunca iş gücüne ihtiyaç oldu. Toprak o kadar gerekmedi. Bu sefer işi sömürgeciliğe, esarete onlara çevirdiler. Toprak ilhakı yapmıyorlar daha. Güya sureten kölelik yok ama esirlik, esir yaptı, sömürge yaptı. Sonra o da biraz değişti, suretini değişti. Çünkü beşerde hürriyet ayaklanması olunca beşer bu esareti ve köleliği parçalayınca ki kanıyla parçaladı bunu. En sonunda o zenginleri olayın suretini değiştirdiler kandırmak için. Güya sana hürsün diyor, senin diyor ama faiz yoluyla o sermaye bir tabakanın elinde birikmiş faiz sebebiyle faiz veriyor, parayı çekiyor. Bu sefer ihtiyacı olan ona gitmek zorunda. O da faizle veriyor parayı. O çalışıyor, kendine ölmeyecek kadar elinde kalıyor.
Gerisini o alıyor. Esirliğin bir başka türlü ecirlik. Yani ecir, ücretli köle. Yani bir ücreti var. Güya esir değil, adı hür. Bu daha tehlikelidir ha. Çünkü istibdadın, zulmün en tehlikelisi en hissedilmeyenidir. Kendilerini hür zannediyor. Bütün dünya şu anda esirdir. Üstad Hazretleri diyor, beşer o esirliği, köleliği parçaladığı gibi bu ecirliği de parçalayacak. Bak ecirlikten murat faiz sistemidir. Anlaşıldı mı? Kanunlarıyla o da faiz üzerine devletlere o kanunları cebrediyorlar. Bir millet, koca bir millet çalışıyor, bazı adamları besliyor. O paralar gidiyor şeye. Yukarılarda belli tayfelere. Bunu da parçalayacak. Kur'an buna izin vermez. İnsanlar bak vahiy haricinde insanlar ne yaptılarsa bütün, çünkü devletin vazifesi bu sulhu, asayişi temin etmektir. Ne yaptıysa kanunuyla, hayır cemiyetiyle, şuyuyla, buyuyla bunu temin edemedi. Şu iki kelimeyi kesemedi. Zenginle fakiri barıştıramadı. Bu son asırda bu en ziyade şeye geçti. Artık devlet millet muharebesi şu tabakat-ı beşer muharebesine terki mevki etti. Dünyayı kasıp kavuran sosyalizm ayaklanmasının temel sebebi de bu değil midir? Mümkün değil, barıştıramadılar. Barıştıramazlar da. Kur'an ise mucizedir. İki emri var. Daha doğrusu bir emir bir nehi. Bununla bütün bunun damarını keser, bitirir. Beşer de eninde sonunda arayıp onu o hakkı teslim edecek ve o hakkı kabul edecektir. Birincisi hürmeti ribadır. Faizi yasak etti. Bunun önünü kesti. Çünkü bunun o hep bak insanları kandırıyorlar. Faizin cüzi bazı faydalarını göstermeye çalışıyorlar. Veya faiz terk edilirse ne gibi zarar olur? Bunlar cüzi bazı zararlar. Ama bütün cemiyetin sistemini bozar. Faizi yasak etti ve yerine zekatı da emrediyor. Vücubu zekattır.